Merhaba, bu videoda sizin için hazırlamış olduğum tamamen Türkçe olan görsel efekt kursundan bahsetmek istiyorum. Bu kursu compositing nedir, Hollywood kalitesinde görsel efektler nasıl yapılıyor, hepsini Türkçe olarak size öğretmek için hazırladım. Kursun sonunda interaktif olarak bana eşlik edebileceğiniz elementlerle görsel efekt iş akışını ve doğru compositing'i öğrenmiş, beraber yaptığımız shotlara da demo reel'inizi ekleyerek bir meslek edinmiş olacaksınız. Merak etmeyin, bu kursa başlamak için görsel efekt biliyor olmanıza gerek yok. Sinemanın herhangi bir alanından geliyor olabilir ya da bu dünyaya yeni adım atıyor olabilirsiniz. Bu kurs yetenek seviyesi gözetmeksizin herkese açık. Fotoğrafçılık ve sinemadan başlayarak Nuke ile compositing'e giriş, tracking, roto, cleanup, entegrasyon, yeşil ekran nasıl keylenir, Nuke 3D sistemi, Maya'dan Arnold ile Multipass CG render nasıl alınır, AOV'ler kullanılarak full CG compositing nasıl yapılır ve son olarak yaptığımız tüm shotların breakdown'u ve demo reel'ı nasıl hazırlanır, hepsini detaylı ve endüstri standartlarında doğru bir şekilde öğreneceğiz. Neden compositing için Flame, After Effects Fusion yerine Nuke öğretiyorum? Çünkü filmler, televizyon dizileri ve oyun sinematikleri Nuke kullanılarak yapılıyor. Nuke görsel efekt dünyasında compositing için dünya standartı haline gelmiş, hemen hemen dünyanın her ülkesinde ve her görsel efekt stüdyosunda compositing için kullanılan evrensel bir program. 8 modül ve 34 dersten oluşan bu kurs, ister Türkiye'de, ister Almanya, İngiltere, Kanada, Amerika, Avustralya gibi birçok farklı ülkede dünyanın dört bir yanındaki görsel efekt stüdyolarında iş imkanı bulmanıza olanak sağlayacak bilgiyi olabildiğince hızlı ve doğru bir şekilde size vermeyi hedefliyor. Her modüle bir hafta ayırıp bilgileri olabildiğince pekiştirerek bu kursu tamamlamanızı tavsiye ederim. Fakat dersler önceden kaydedilmiş olduğundan 8 hafta içerisinde kursu istediğiniz hızda tamamlayabilirsiniz. Kursu alanlara özel olarak açılmış Discord kanalımızdan diğer öğrencileriyle beraber bilgi alışverişi yapabilir, bana ve sektörden diğer profesyonellere doğrudan ulaşarak sorular sorabilirsiniz. Peki size bunların hepsini hızlı ve doğru bir şekilde öğretmeyi iddia eden kişi kim? Merhaba, ben Onur Can Yol. Bu kursta sizin yol arkadaşınız ve öğretmeniniz olacağım. Kısaca ben Türkiye'de bir üniversiteden sinema ve televizyon bölümünden mezun olduktan sonra Toronto'da görsel efekt üzerine yüksek lisans yapmış, 4 yıl Türkiye'de çeşitli stüdyolarda çalışmış, son 3 yıldırsa Kanada'da Sony'nin görsel efekt stüdyosu olan Pixomondo'da çalışan toplam 7 yıl aşkın sektör deneyimiyle beraber aynı zamanda Toronto'daki bir kolejde görsel efekt öğretmeni olan House of the Dragon, John Wick 4, Avatar, Star Trek, The Boys, See, The Umbrella Academy gibi birçok yapımda HBO, Amazon, Apple, Netflix, Lionsgate gibi prodüksiyon stüdyolarıyla beraber çalışmış ve çalışmaya aktif olarak devam eden bir görsel efekt sanatçısıyım.
Yıllardır edindiğim bu bilgi ve tecrübeyi görsel efekt sanatçısı olmak isteyen herkesle Türkçe bir şekilde paylaşmak benim en büyük gururum. Görsel efekt dünyasına adım atmak ya da yeteneğini bir üst seviyeye taşımak istiyorsan seni de aramızda görmek istiyorum.